Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle denetleyici düzenli sistemin bizim için son elemanı olan endokrin sistemdeyiz. Hormon sistemi olarak da adlandırabilirsiniz. İç salgı sistemi olarak da adlandırabilirsiniz. Endokrin sisteme giriş yapmadan önce sizlere homeostasi dediğimiz kavramdan bahsetmek istiyorum biraz. Homeostasi ne demek? Aslında kelime manasından da çıkarabilirsiniz bir şeyler. İşte home ev. Arkadaşlar stasi statikten, dengeden geliyor. İç denge manasına geliyor. Bütün organizmalarda arkadaşlar belli bir denge vardır. Belli bir düzen vardır. Bu düzen iç ve dış uyaranlar neticesinde bozulabilir. İşte homeostasi dediğimiz bu iç ve dış uyaranların, çevresel değişimlerin vücudun dengesini bozmaması adına yapılan değişikliklerdir. Yani iç dengenin ayarlanmasıdır. Kararlı, dengeli bir iç ortamın oluşturulmasına biz homeostasi diyoruz. Homeostasi neden çok önemli? Mesela bizim e, böbreklerimizde üre atıyoruz değil mi biz? Karaciğerde üretilen üre kanda belli miktarın üstüne çıktığı an bize zehir olarak dönüyor geri arkadaşlar. İşte karbondioksit kanda belli bir değerin üzerine çıktığında kanın pH'i bozuluyor. Kanın pH'i bozulunca enzimler çalışmıyor, reaksiyonlar gerçekleşmiyor. Yani işte bu tarz geri dönüşlere karşı bize tepki, vücuda tepki vermek kalıyor. İşte vücudun verdiği bu tepki homeostasinin korunması adına verilen tepkidir. Burada size bir örnek vermişim. Mesela kanda karbondioksit artarsa ne olur? İşte kanda asitlik değeri, pH değeri yaklaşık yedi nokta dört yedi nokta altı civarı bir değeri var. Kanda karbondioksit artınca ne oluyor? Kanın asitliği artıyor. Kanın asitliği artınca ne oluyor? pH'i düşüyor. Kanın pH'i düştükten sonra ne oluyor? E, omurilik soğanı dediğimiz sistemlerimizi kontrol eden arka beyindeki elemanımız uyarılıyor. Omurilik soğanı uyarılınca o da ne yapıyor? Akciğerlerimizi, kaburga kaslarımızı, diyaframımızı uyararak soluk alıp vermenin hızlanmasını sağlıyor. Ve bu sayede karbondioksit fazla vücuttan uzaklaştırılmış oluyor. Bu bize ne olarak dönüyor? Homeostasi olarak dönüyor. Burada ne demişiz? Homeostasi sinir ve endokrin sistemin birlikte çalışmasıyla sağlanır demişiz. Yani sadece endokrin sistem değil arkadaşlar, sinir sisteminde etkileri var. Devam edelim. Endokrin sistem insanda sinir sistemiyle beraber çalışır. Biraz önce söylediğimiz sistem düzenleyici sistemlerdendir dedik. Geçelim onları. Şimdi endokrin sistemin diğer dedik, iç salgı sistemi dedik. İç salgıdan kastımız kanalsız bezler arkadaşlar. Yani endokrin sistemdeki bezleri biz kanalsız bezler diyoruz. Kanalsız bezler ne salgılar? Hormon salgılar. Ama biz hormonu neyle karıştırmayacağız? E, bağırsağa bırakılan sindirim enzimleriyle, dışarıya bırakılan terle, sütle veya işte böceklerde veya yine insanda da salgılanan feromon dediğimiz maddelerle, Karıştırmayacağız. Çünkü onlar kanallı bezler. Onların bir salgılama kanalı var. Kanalla bırakılır. Ama hormonlar kana bırakılır genelde. Ee, sinir hücreleri arasında nörosekresyon dediğimiz o nörotransmitter maddelerin salgılanması durumunda ortaya çıkan hormonlar da vardır. Onlar kan yoluyla taşınmaz. Ama onlar dışında hormon dediğimiz yapı kanda taşınır. Hormonun genel özelliklerine baktığımızda arkadaşlar vücutta çok az miktarda üretildiğini ve yavaş yavaş etkisini gösterdiğini, yani bir anda etkisini göstermiyor. Adrenalin de biraz o tarz anında etki gösterme olayı var ama diğerlerinde yavaş yavaş etkisini gösterme olayı var. Hormon dediğimiz madde kanla taşınır ve her hormon hedef organına uygundur. Yani hedef organı neresi ise oradaki reseptörlere, oradaki alıcılara uygundur. Etkilerini yavaş yavaş gösterirler, uzun süre gösterirler dedik. Sadece hedef organı hücre etkiler dedik. Organik moleküllerdir. Yani proteinden olabilirler, steroidden olabilirler, amino asitten olabilirler. İşte pürin vesaire bir şeyler yazıyor. Çok önemli değil. Ama bizim özellikle bilmemiz gereken protein ve steroid. Protein ve steroidi bir sonraki e, kağıtta size anlatacağım. Bir de ne var? Az veya çok salgılanmaları bize hastalık olarak geri dönüyor dedik. Hormonlar iç salgı bezlerinin salgıları kanla taşınıyor. Hedef organlara uygun dedik. Genel özelliklerini sıraladık sizlere. Sıra geldi e, steroid hormon ve protein hormon arasındaki farklara. Şimdi protein yapılı hormonla steroid yapılı hormon arasındaki fark nedir? Bir kere unutmayalım. Protein yapılı hormon hücreden içeri girmez. Protein yapılı hormon hücreden içeri girmez. Hücreden içeri girmez. Hücreden içeri girmez. Kim tarafından uyarılır? Hücre zarındaki reseptörler tarafından algılanır protein hormon ve hücrede ilgili değişikliği göstermesine sebep olur. Ancak steroid yani lipid yapılı hormonlar ise direkt hücrenin içine dalıyor arkadaşlar. Hücrenin içine dalan steroid hormonlar hücre içindeki reseptörlere bağlanarak D N A'da ilgili molekülün üretilmesini veya etkilemesini sağlıyorlar. Tekrar ediyorum. Protein yapılı hormonun reseptörleri hücre zarında, steroid yapılı hormonun reseptörleri hücre içindedir. Bunu bilesiniz. Steroid yapılı hormonlar direkt fosfolipid tabakadan içeri dalar. Herhangi reseptöre falan denk gelmez zarda. Onların reseptörleri içeridedir diyoruz. Steroid yapılı hormonlar örnek eşeysel hormonlar. Evet. Gelelim endokrin sistemde önemli iki tane bezimiz veya önemli iki tane yapımızın mevzusuna. Hipotalamus ve hipofiz ilişkisine. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi ben şah ve vezir ilişkisine benzetiyorum.
E, biliyorsunuz satrançta vezir daha aktif bir taştır ve daha e, işlevsel bir taştır. Ama şah bir ileri bir geri bir çapraz giden, e, aslında çok öyle etkisi olmayan ama nedir? E, şahı ortadan çektiğimizde ismine mat dediğimiz olay gerçekleşiyor. Ama esas aktif olan vezirdir. E, bizim endokrin sistemimizde de buna benzer bir olay söz konusu. Şah dediğimiz hipotalamus hipofizin çalışmasını kontrol ediyor. Aralarında güzel bir ilişki var ve hiç araları bozulmuyor. Ve böylece vücudumuz, organizmamızın homeostazisi ayarlanmış oluyor. Çok güzel bir sistemi var. Hipotalamus hipofizi uyarırken ne demek istiyoruz? Şimdi şuraya baktığımızda hipotalamus R F dediğimiz releasing faktör denen bir faktör salgılanıyor. İlginçtir, bu R F denilen faktör her salgılatacağı hormon için farklı. Ve farklı hipofiz bezinden farklı yapılar salgılanması. Mesela T S H için ayrı bir releasing faktör var. F S H için ayrı bir releasing faktör var. F S H, e, mesela L H için ayrı bir releasing faktör var. Yani R F faktör dediğimiz R F'lerin farklı olması hipofiz bezinden salgılanacak hormonun da farklı olmasını sağlıyor. Hipotalamus hipofizi uyarır. Hipofiz de ilgili hormon, hipotalamusun istediği hormonu. Sen şu hormonu salgılayacaksın der hipofize. Hipofiz de onu salgılar. O hormon da gider vücudun ilgili bölgesindeki, bezindeki hormonu salgılatır. Mesela tiroksin hormonu kanda belli bir düzeye geldiği an hem hipofizi hem hipotalamus uyararak salgıyı durdurur. Şunu unutmayın. Vücudumuzda azami derecede, en yüksek derecede tasarruf söz konusudur. Her şey yeteri kadar ne eksik ne fazla üretilir. Ve yeteri kadar üzerine çıktığın vücudumuzda iç denge dediğimiz olay meydana gelir. Aslında iç denge demeyelim, geri bildirim dediğimiz olay meydana gelir. Ve bu geri bildirim ne yapar? E, olayın e, tasarruf söz konusu gibi düşünürsek e, istediğimiz miktara ulaşınca tık durur. Sadece hormonlarda değil, birçok olayda bu söz konusu vücudumuza azami tasarruf söz konusu, muhteşem yaratılmış bir yapı vücudumuz. Evet. Hipotalamusla ilgili neler diyebiliriz? Hipofizin çalışmasını, salgılanmasını kontrol eder, denetler. R F dediğimiz releasing faktör üretir ve hipofizden ilgili salgılanın salgılanmasını sağlar. Hipotalamus ve hipofiz ve tiroid arasında bir geri, tiroid derken burada verdiğimiz örnek tiroid, bu başka bez olabilir. Geri bildirim mekanizması vardır. Geri bildirimde iki önemli geri bildirim olayı var. Bir pozitif geri bildirim, bir negatif geri bildirim. Eğer bir geri bildirim bir hormon üretimini artırıyorsa, hormon üretimini sağlıyorsa buna pozitif geri bildirim deniyor. Ama hormon üreten bezin işlevi durduruluyorsa buna negatif geri bildirim. Mesela bakın burada tiroksin hormonu hipotalamusun, hipofizin, hipofizin T S H salgılamasını, hipotalamusun releasing faktör salgılamasını ne yapıyor? Durduruyor. Bu negatif geri bildirime bir örnektir arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Evet, endokrin sistemin endokrin sistemin en önemli bezi. Aslında vücudumuzun en önemli organlarından, yapılarından bir tanesi. Çok küçüktür kendisi. Kitaplarda nohut büyüklüğünde der. Ama bu nohut büyüklüğünde e, bez vücudumuz için çok önemli salgıları salgılatır, salgılar. Hipofiz bezinin yapısına baktığımızda hipotalamustan bir çıkıntıyla bağlı olduğunu hipotalamusa görüyoruz. Ön lob ve arka lobdan meydana geldiğini görüyoruz. Aslına bakarsanız bir de ara lobu vardır bunun. Ama ara lob ön lobla birleşiyor. Özellikle memelilerde birleşmiş kabul ediliyor. Mesela ara lobdan ne salgılanıyor? M S H salgılanıyor. O M S H'ı tüm kitaplar şu sıralar ön lob hormonu olarak alıyor. Siz de alabilirsiniz. O kitabınız alıyor. Hipofiz nerede? Ara beyinde bulunan küçük bir bez. Arka lob hormonlarını aslında hipotalamus üretiyor. Tekrar ediyorum. Arka lob hormonlarını aslında hipotalamus üretiyor. Ama hipofiz arka lob hormonlarını kısa bir süre depo ediyor ve ondan sonra salgılıyor. Ama ön lob ve ara lob hormonlarını hipofiz kendisi üretiyor. Tabi ürettiren yine hipotalamus. Tekrar ediyorum, hipofizde bilmemiz gereken iki lob var. Ön lob hormonları, arka lob hormonları. Ön lobdan kimler salgılanıyor? S T H dediğimiz büyüme hormonu, T S H dediğimiz tiroid uyarıcı hormon, F S H dediğimiz folikül uyarıcı hormon, A C T H dediğimiz adrenokortikotropin hormon, böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyor. L H dediğimiz luteinleştirici hormon ve L T H dediğimiz prolaktin hormonu. Bir de M S H dediğimiz melanosit uyarıcı hormon var. Arka lob hormonları ise vazopresin veya işte antidiüretik hormon dediğimiz bir hormon ve oksitosin dediğimiz bir hormon salgılıyor. Şimdi gelelim bu hormonları tek tek tanımaya. Ön lob hormonlarıyla başlıyoruz. Bunlardan birincisi S T H, büyüme hormonu. Bizim e, yaklaşık yirmili yaşlara kadar vücudumuza sürekli üretilen, hatta uyurken çok daha fazla salgılandığını iddia edilen bir hormon. Büyüme hormonu dediğimiz S T H vücuttaki bütün hücreleri uyarır. Bakın, vücutta bütün hücreleri uyaran hormon sayısı çok fazla değildir. Ama S T H vücuttaki bütün hücreleri uyararak bütün hücrelerdeki protein sentezi ve yapım olaylarını arttırır. Özellikle hangi organları etkiler? Kemiği etkiler, kası etkiler ve büyümeyi sağlar. S T H büyüme hormonu. Büyüme çağındaki çocuklarda eğer çok salgılanırsa çocuğun boyu haddinden fazla olur. Buna devliye, devlik veya gigantizm gibi bir saçma sapan isim var. Az salgılanırsa ise cücelik dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor. Malumunuz bizim e, dünyanın en uzun insanı şu an Sultan denilen bir kişi, Mardinli bir kişi ve bu hastalık söz konusu bu arkadaşlar. Tabii ki bu devliğin bize var, faydası var mı? Yok. Neden? Çünkü kalp öyle bir vücuda kan pompalama zorunluluğu çekiyor. Nitekim bu bireyler öyle çok da uzun yaşamıyor. Çabuk ölebiliyorlar.
Evet, yetişkinlerde S T H hormonu fazla salgılanırsa ne oluyor? Yani adam yirmi beş yaşını geçmiş, artık büyümüş, kocaman adam olmuş. O kişilerde ise akromegali dediğimiz işte el, ayak, burun ve yüz kemiklerinde aşırı büyüme var. Mesela bugünlerin ünlü bir dizisi var. Dizinin adı zannedersem İçeride diye bir dizi var. O İçeride denen dizide bir uzun boylu adam var. Dikkat edersen onun yüzündeki kemiklere, elmacık kemiklerine falan dikkat edin. Onun da mesela o kemiklerinde e, anormal büyümeler var. Ama akromegalinin en net bilindiği kişi Shrek'tir arkadaşlar. Sizin Shrek olarak bildiğiniz çizgi film kahramanı aslında bir akromegali hastası olan kişinin yüzünün hemen hemen birebir kopyası olarak e, animasyonu dökülmüş haldir. Google'a girip gerçek Shrek vesaire yazarsanız Google'a o dediğim kişinin, akromegali hastası kişinin resimlerini görebilirsiniz. Olmadı ben size Instagram'dan bu resmi paylaşabilirim. Sıra geldi T S H hormonuna. Tiroid uyarıcı hormon. Tiroid uyarıcı hormon tiroid bezini uyararak tiroid bezinden tiroksin salgılanmasını sağlar. Bak, her hormonun salgılanmasını sağlamıyor. Hangi hormonun salgılanmasını sağlıyor? Tiroksin hormonunun salgılanmasını sağlıyor. A C T H hormonu dediğimiz adrenokortikotropin hormon veya kortikotropik hormon, ismi çok önemli değil. Ama A C T H halini bilin. Nereye uyarıyor arkadaşlar? Böbrek üstü bezinin kabuk kısmı. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmından aldosteron ve kortizol hormonlarının salgılanmasını uyaran bir hormondur kendisi. Diğer bir hormonumuz, tekrar ediyorum, hipofiz bezinin ara lobundan salgılanır normalde ama ön ve ara lob birleşmiş kabul ediyoruz. Okul kitabında da öyle kabul ediyor. M S H dediğimiz melanosit uyarıcı hormon var. Melanin pigmenti salgılanmasını sağlıyor. Melanosit hücrelerinden. Melanosit hücreleri nerede? Deride arkadaşlar. Deriye renk veren hücreler olarak adlandırabiliriz bu hücreleri. Evet, ön lob hormonlarına devam ediyoruz. onuncu sınıf üreme sisteminden, özellikle dişil üreme sisteminden hiçbirinizin yabancı olmadığı hormonlar. Bir tanesi F S H, folikül uyarıcı hormon. Özellikle folikül evresi dediğimiz menstruasyon döngüsünün ilk yaklaşık on dört gününde salgılanan ve folikülün olgunlaşması ve yumurtanın olgunlaşmasını sağlayan bir hormondur. Ayrıca o olgunlaşmış folikül kadınlarda ikinci karakterin oluşmasını sağlayan östrojen hormonunu da salgılatır. Yine erkeklerde de salgılanan F S H hormonu sadece kadınlara has bir hormon değildir ve erkeklerde de spermatogenez dediğimiz sperm oluşumunu başlatan bir hormondur diyoruz. L H dediğimiz luteinleştirici hormon ise yine dişilerde yumurta oluşumunun, başlamış yumurta oluşumunda o folikülden, folikülün çatlaması ve folikülden yumurtanın yumurtalık kanalına geçişini sağlar. Yani kısacası ovulasyonu sağlar. Ovulasyon neydi?
Menstrüasyon döngüsünün on dördüncü gününde, yaklaşık on dördüncü gününde yumurtanın folikülden dışarı çıkarak yumurtalık döllenme kanalına geçişi olarak adlandırılıyordu. L H hormonunun bir diğer görevi de yumurta yumurtalık folikülden çıktıktan sonra kalan sarı yağlı foliküle biz ne diyoruz? Korpus luteum. Korpus luteum oluşmasında ne sağlıyor yine? L H hormonu sağlıyor. Yine erkeklerde sperm olgunlaşmasını, bakın oluşmasını diye bak, sperm oluşmasını F S H başlatır, olgunlaşmasını L H sağlar. Ve yine Leydig dediğimiz hücrelerden, Leydig dediğimiz hücrelerden, testislerdeki Leydig dediğimiz hücrelerden testosteron dediğimiz erkeklerde ikincil karakterlerin oluşmasını sağlayan hormonun salınmasını da uyarır. L T H dediğimiz annelik duygularının oluşmasını sağlayan diğer adı prolaktin hormonu ise arkadaşlar korpus luteumun devam etmesini sağladığı gibi bir de ne yapıyor? Süt bezlerinin gelişmesini sağlıyor ve süt salgılanmasını sağlıyor. Mesela L T H dediğimiz hormonu erkeklere verseler erkeklerde e, aşırı e, böyle ne derler, kadınlarda ol, ol, olması gereken işte o merhamet duygularının, işte e, çocuklarına karşı aşırı merhamet duygularının oluşması sağlanıyor. Mesela şöyle düşünelim, bir tavuğu düşünürseniz bir tavuğun yumurtalarından çıkan civcivlere dokunmaya çalışın. Tavuk size aslan kesilir. İşte o aldığımız o hormonu horoza verirsek horoz aynı şekilde davranabiliyor. Onu ifade edelim. Evet. Geçelim arka lob hormonlarına. Ne demiştik? Arka lob hormonları normalde kim tarafından üretiliyor? Hipotalamus. Tekrar ediyorum. Arka lob hormonu normalde kim üretiyor? Hipotalamus. Hipotalamus tarafından üretilen bu arka lob hormonları belli bir süre hipofizde depo ediliyor ve hipofizden salgılanıyor. Yani hipofiz bir nevi salgılama işini yapıyor ama üreten kişi, üreten organ, üreten yapı hipotalamustur. Arka lob hormonları iki tane. Birisi A D H, birisi oksitosin. A D H dediğimiz antidiüretik hormon, diğeri de vazopresin. Şu isimde görürseniz şaşırmayın. Vazopresin. Bu hormon böbrekten suyun geri emilimini sağlıyor. Böbrekten suyun geri emilimini sağlıyor. Hangi durumlarda yapıyor? Kanda mesela su azaldı. Su içmediniz iki üç gün. Kanda su azalınca osmotik basınç kanda artıyor. Kandaki osmotik basınç artınca yine ilgili yer uyarılıyor. Neresi işte? Hipotalamus. Ve A D H salgılanıyor. Salgılanan A D H gidiyor böbrek tübüllerini etkiliyor ve bu tübüllerden suyun geri emilimini arttırıyor ve kandaki osmotik basınç eski haline geliyor. Ha diyeceksiniz ki ne zaman son buluyor? Kanda osmotik basınç, su alınmayı birlikte kanın hacmi ve basıncı artıyor ya. Damarlarda bir reseptörler var. O damarlarda gerginlik artınca A D H hormonu salınması da duruyor.
A D H az salgılanırsa olur. A D H az salgılanırsa böbrekten suyun geri emilimi çok azalır. Çok azalınca insan çok idrara çıkar. Çok su içmeye doğar, içme isteği doğar. İşte bu hastalığa da şekersiz şeker, şekersiz diyabet hastalığı deniyor. Tekrar ediyorum. A D H yetersiz salgılanırsa çok sık idrara çıkma isteği ve çok sık su içme isteği ortaya doğar ve şekersiz şeker dediğimiz bir hastalık ortaya çıkar. Bakın A D H hormonu salgılandığında ne oluyor? Osmotik basınç azalıyor, su alıyor, kanın hacmi artıyor, kanın basıncı artıyor. Bakın osmotik basıncı değil, kan basıncı artıyor. Bunları bilelim. Lazım olabilir sorularda. Oksitosine geldik. Oksitosin ise doğum esnasında veya doğumdan hemen önce o doğum sancılarının oluşmasını sağlayan, işte kadınların ciddi acılar çekmesini sağlayan hormon. Bu acıların sebebi nedir? Rahim kaslarına çok şiddetli ağrılarla kramplı kasılmalar girer. Çünkü çocuğun rahimden dışarı çıkması gerekir. Artık doğum anı gelmiştir ve rahimin buna hazırlanması gerekir. Belli bir açıklığa uğraşması gerekir. İşte bu işleri yapan hormon oksitosindir. Nitekim belli bir zaman sonunda doğum sancıları oluşmayan kadınlara dışarıdan bu hormon suni olarak verilerek kadınlarda doğum sancılarının oluşması sağlanabilir. Oksitosinin birinci görevi doğumu kolaylaştırmak, sancıların oluşmasını sağlamaktır. İkinci görevi ise doğumdan hemen sonra süt bezlerinin oluşarak ya da oluşan süt, e, süt bezlerinin, süt bezlerinin oluşmasını kim sağlıyor? Olgunlaşmasını L T H. İşte oluşmuş süt bezleri, olgunlaşmış süt bezlerinden sütün boşalmasını, ilk sütün oluşmasını oksitosin sağlar. Hatta yeni doğan çocukların, e, kız olsun erkek olsun fark etmez, memelerinden süt gelir sevgili arkadaşlar. O süt gelme olayının da oksitosin ve L T H'dan kaynaklanabileceği biliniyor. Evet, endokrin sistemle ilgili diğer bezlerle ikinci endokrin sistem videosunda anlatacağız. Şimdilik hepinize sevgiler.